Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yamaha Cygnus R S genel kullanıcı yorumumu anlatmak istedim. Ee, kısa bir video çekmek istedim. Daha detaylı videolarını zaten çektim. Kanalda bulabilirsiniz. Bir önceki videolara göz atabilirsiniz. E, motor aldığımdan beri yaptıklarım ve başıma gelenler ile ilgili, hani almayı düşünenlerle ilgili e, kısa bir güncel bir video çekmek istedim. E, motor Yamaha Cygnus R S iki bin sekiz model. Şöyle bir etrafını göstereyim. Motoru birazcık e, kirli, çok fazla temiz değil. Bu arada daha az önce de Alfa Romeo'nun incelemesini çektim. Onu da kanaldan izleyebilirsiniz. Yamaha Cygnus R S hava soğutmalı yüz yirmi beş C C, e, tek silindir, e, klasik Yamaha'nın scooter'ı. Şu şekilde şu anda parklar açık. E, almak isteyenler öncelikle e, bence alabilirler. Ben de bundan önce Çin malı vardı. Kesinlikle elli C C Çin malları zaten bu motordan daha pahalı. elli C C Çin malı alacağınıza ehliyet alıp bu motoru almak çok daha mantıklı. Biraz daha fazla para gibi gelir. Hani bu motoru alıp, bu motor zaten ucuz ama ehliyet almak falan daha zor, daha böyle e, uzun bir işlem gibi gelir ama e, zaten Mondial ya da diğer marka Çin malı motorları aldığınız zaman e, o masrafı zaten yapıyorsunuz. Yani ehliyet alıp böyle bir motoru almak çok daha mantıklı. Hani seksen C C'ymiş, diğer C C'ymiş, hiçbir şekilde uğraşmayın. Bu yüz yirmi beş C C doksan yapıyor. E, koltuğu çok geniş, rahat. E, sel altı geniş. E, yakıtı dur kalk yapıldığı zaman sadece birazcık şehir içinde fazla. Onun haricinde dur kalk yapılmazsa yakıtı falan çok iyi. Uzun yolda falan neredeyse hiç benzin harcamıyor. E, gidişi, gidişi falan duruşu, frenleri gayet iyi. Almak isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. Dediğim gibi e, elli C C sıfır Çin malı alacağınıza e, bunu almanızı tavsiye ederim. Bu arada videoda dört K otuz F P S'te e, çekiyorum. E, umarım görüntü ve sesi iyidir. Şu an kendi aksiyon kamerasının üzerinden mikrofonundan konuşuyorum. Mümkün olduğunca yakın. E, bu şekilde. E, genel e, izlenimlerimi bu şekilde. Almak isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. E, göstergesini falan göstereyim. Bu arada motor otuz binde. E, sol tarafından göstereyim. Burada küçük bir gözü var. Koltuk altı falan gayet iyi. Paspasın altında aküsü var. Ön disk fren. Arka kampana. Buradan ben e, üç D printer'dan buralarına aparat yaptım. E, normalde buradaki kapağı falan kırıktı. E, burayı üç D printer'dan SolidWorks ile çizip buradan parça yaptım. E, aynı zamanda burada poşet tutucu e, yerine de e, üç D printer'dan parça yaptım. Gri P L A ile basmıştım. E, siyah boyadım. E, burası böyle. Göstergesini gösterdim. Buradan farları açıp kapatıyoruz, kapatıyorsunuz. Marş, uzun kısa, sağ sol sinyal, korna. Burada kontak. E, ön tarafında küçük bir göz var. Aküsü burada motorun. Şöyle göstereyim. on iki volt yedi amper aküsü var. Ben kendim ek olarak U S B bağladım. Onun da videosu var. Ona da göz atabilirsiniz. Ee, öyle bir video. Ben birazcık motoru topladım. E, pastacıyla falan yaptım. E, tekrardan yaparsam bunun videolarını da çekerim. Bu şekilde. Buralarını falan sprey boyayla boyadım. Dediğim gibi buraya printerla parça yaptım. Motoru böyle. Marş motoru burada.
Evet, bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Unuttum, atladığım şeyler varsa bir önceki videolara göz atabilirsiniz. Açıklamalardan da bana ulaşabilirsiniz. Yani bir özet geçeyim, kısa bir özet. Almak isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. Ee, sadece biraz fazla ısınıyor. Ee, dur kalk yaparsanız şehir içinde birazcık fazla yakıyor. Onun haricinde e, gayet iyi. Yani Yamaha anlatmaya gerek yok. Sağlam yani. E, iki bin sekiz model motor otuz bin kilometrede. Benim başıma bir tek e, kayış hiç değişmemiş. E, kayış koptu. E, kayışını değiştirdim. O kadar. Onun haricinde parçaları falan da var. E, tüm karanış parçaları da yaklaşık olarak e, güncel olarak bin beş yüz iki bin T L'ydi. Bu arada ben e, boyatmadım. Pastacılar falan yaptım. Orijinal motor. Mümkün olduğunca orijinal. Dediğim gibi yani yedek parçaları da var. E, herhangi bir sıkıntı yok. Yamaha. Yamaha da arkasında duruyor. Yamaha servisinde de götürüyorum. E, Yamaha servisi zaten bu motordan alınıyor. E, iki bin sekiz model olduğu için, bir de klasik scooter olduğu için her tamirci, herkes de el anahtar tutan herkes de yapabiliyor. Hani yolda falan da kalmazsınız. Parçaları falan da var. Tavsiye ederim yani iki kişi çok rahat oturuyor. Hatta yani üç kişi bile oturabilir. Selesi falan çok rahat. E, koltuk altı geniş. Burası da geniş. Ben ek olarak yeni bagaj aldım. Ee, bu arada bu bagajı da ben yeni aldım. Markası neymiş? Tavsiye eder miyim? Onu da söyleyeyim. Markası bakın bu. Ee, şu şekilde göstereyim içine. Almak isteyenlere tavsiye ederim. yüz yirmi beş T L aldım ben bunu. Şöyle bagajı da göstereyim. Markası da zaten burada belli oluyor. Almak isteyenlere bunu da tavsiye ederim. Gayet kaliteli, güzel. Sağlam. Ses falan çıkartmıyor. Kilitlenebiliyor. Kilitlenmeden de açılıp kapanma özelliği var. Yeri gelmişken bundan da bahsedeyim. Hop, böyle kapanıyor. Kilitlemek istediğiniz zaman da bunu sağa doğru çeviriyorsunuz. Buraya basarak, yukarı kaldırarak açıyorsunuz. Şu şekilde. Kapatmak için de şimdi videodayız diye kapanmadı. Hı, kapatmak için de şu şekilde kapatabilirsiniz. Ee, hava filtresi falan burada. Burada kayışı falan burada. Ee, yani bakımlarını da yaparsanız ben bin kilometrede bir yağını değiştirtiyorum. Ee, zaten aldığım yağ yirmi beş T L'ydi. otuz T L yağını değiştiriyorlar. Ee, Castrol yağ koyuyorlar Yamaha servisinde. E, o yüzden hiç artık kendim uğraşmıyorum. Hava filtresini falan gayet ucuz. Tüm parçaları var. Ee, herkes yapabiliyor yani. Ek olarak ben bunu aldıktan sonra cam taktırdım. Bagaj taktırdım. Sele kılıfı vardı zaten. Ek de bir de kendimle U S B bağladım. Onun da videosunu paylaşayım. Bu arada koltuk altını açmak için buradan açıyorsunuz. E, koltuk altı da böyle. Burada benim eşyalarım var. U S B de burada. Böyle. Bu şekilde. Benzin deposu da bu arada burada. Evet, bu şekildeydi. Dediğim gibi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.